Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Riyazus Salihin okumalarında 96, mücahede konusunun birinci hadisindeyiz. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnna Allah Teala kal. Men âdâ li veliyen fekad âzentuhu bil harb. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها وإن سألني أعطيته وَلَاِنْ اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ. Ravahul Buhari. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala şöyle buyurmuştur dedi. Her kim ihlas ile bana kulluk eden bir dostuma düşmanlık ederse ben de ona karşı savaş, harp ilan ederim. Kulum kendisine farz kıldığım şeylerden daha sevimli herhangi bir şeyle bana yakınlık kazanamaz. Kulum bana farzlara ilaveten işlediği nafile ibadetlerle durmadan yaklaşır. Nihayet ben onu severim. Kulumu sevince de adeta ben onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli ve yürüyen ayağı olurum. Benden her ne isterse onu ona mutlaka veririm. Bana sığınırsa onu korurum. Bu hadisi şerif Buhari'de geçiyor ve kutsi bir hadis. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala şöyle buyurmuştur diyor. Lafız Resulullah'a ait, mana Allah Azze ve Celle'ye ait olan hadislere kutsi hadisler denir. Bütün varlığıyla Allah'a yönelmiş, Allah saygısına ters düşen bir yaşayışa meyletmemiş, Allah'ı dost edinmiş kişilere veli denir. Veli, salih kişidir. Sürekli Allah ile olduğunun şuuruyla hareket ve amel eden insandır. Böyle bir kişiye bu iyi halinden, ibadet ehli oluşundan, iyi Müslümanlığından dolayı düşmanlık etmek, onun inanıp gereğince yaşadığı esaslara ve onları koyan Allah'a düşmanlık etmek olduğunu anlıyoruz. Allah Teala kendi dostlarına düşmanlık edenlere savaş ilan edeceğini, harp ilan edeceğini bildiriyor. Mücahedeyi hayat tarzı olarak benimsemiş, insanlara bu hallerinden dolayı düşmanlık etmek Allah Teala'nın düşmanlığını karşısında bulmak olur.
Böyle bir durumda da kimsenin muvaffak olmayacağını anlarız. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de sadece faiz yiyenlere savaş ilan edeceğini bildiriyor Bakara suresi 279. ayette. Bu kutsi hadiste de dostlarından herhangi birine düşmanlık edenlere karşı savaş açacağını duyuruyor. Bu her iki fiilin son derece büyük bir günah olduğunu gösteriyor. Faiz yemekle Allah dostlarına düşman olmak dışında işleyene Allah Teala'nın harp ilan ettiği başka bir günah yok. O halde her iki konuda da çok dikkatli olmamız lazım. Allah ile savaşa kalkanın asla felah olmayacağını bilmeliyiz. Allah'a yakın olmanın Allah katında en makbul yolu Allah'ın emrettiği farzların yerine getirilmesidir. Kul işlediği farzlara ilave olarak yaptığı nafilelerle Allah'a yakınlıkta mesafe kat edebilir. Farzları ihmal edip nafilelerle meşgul olmak insanı kesinlikle böyle bir sonuca götürmez. Önce farzları sonra da nafileleri işlemeye devam eden Müslüman sürekli cihad eden, mücahede içinde olan insandır. Bu ısrar ve devamlılık neticede Allah'ın rızasına ve sevgisine götürür ve onu kazandırır. Allah Teala bir kulunu da sevince artık o kul en büyük desteği elde eder. Onun için o işleri düzelir, tüm organları görevlerini yerine getirir. Allah'ın yardım ve hidayeti her işinde görülür, İstekleri yerine gelir, korunmayı dilerse tehlikenin boyutu ne olursa olsun Allah onu korur. Çünkü seven sevdiğini yardımsız bırakmaz. Onun işiten kulağı gören gözü olurum derken Allah Teala o kulunun vücuduna gireceği anlamını anlamıyoruz. Bu ilahi yardımın o kulun bütün hayatında tecelli edeceği anlamında güzel ve güçlü ve bir mecazi anlatımdır. Mücahedenin sonucu Allah'ın sevgisini kazanmaktır. Bu büyük bir mutluluktur. Bütün bunlar hiçbir Allah dostunun masum olduğu, günah işleyemeyeceği, yanılmayacağı anlamına gelmiyor. Kul kusursuz değildir. Cahil ve gafillerin bu anlayışı, bu iddialarının hiçbir kıymeti yoktur. Demek ki masum olanlar sadece nebiler, rasuller. Ama Allah'ın veli kulları masum değildir. Onlar da günah işleyebilir. Bu hadis-i şeriften öğrendiklerimizi toparlayacak olursak, mücahede yani cihat, itaat ve ibadetle yürütülmelidir. Bunu başaran Allah Teala'nın dostluğunu kazanır. Allah dostlarına verdikleri mücahededen, cihattan dolayı düşman olmak, Allah ile savaşa girmek manasında bir durumdur. Hukuki konularda mahkemeye müracaat edilmesi veliye düşmanlık sayılmaz. Eğer o kişi hukuki konularda hak yediyse, yanlış yaptıysa demek ki o kişiyle mücadele edilebilir. Farzları yapmak suretiyle Müslüman Allah Teala'ya yakınlık kazanır, sağlar. Farzlara ilaveten yapılacak nafileler Allah katındaki yakınlığın artmasına vesile olur. Allah Teala razı olduğu kuluna her işinde yardım eder. Allah dostlarının duası da makbuldür diyoruz. Rabbil Alemin bizleri veli olan kullardan, velileri seven kullardan, velilerle beraber olanlardan, velilerin yolundan gidenlerden olanlardan eylesin ve bizleri de Rabbil Alemin bu makama erdirsin. Her bir mümin Allah Teala'nın velisi, Allah Azze ve Celle velimizdir. Allah yani veli Esma-ül Hüsna'sında o dosttur. Müminlerin velisi Allah'tır. Bütün müminlerin velisidir, dostudur. Bütün müminler derecelerine göre arzu ederlerse, çalışırlar ve gayret ederler, isterlerse bu makamlara erişebilir diyoruz. Allah Azze ve Celle de bizleri de bu makamlara eriştirsin diyelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.